Hemen herkes etkili konuşmak ister ve etkili konuşarak karşıdaki insanı etkileyebilmek ister. Sizler de etkili konuşmanın yollarını merak ettiniz mi ya da hiç araştırdınız mı? Eğer bu konuda araştırmak ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız şimdi bu videomuzda etkili konuşmanın 7 yolunu anlatacağız. Bu anlattıklarımı iyi bir şekilde anlayıp uygularsanız, hayatınıza tatbik ederseniz o zaman daha iyi bir şekilde kendinizi ifade etmeye başlayacaksınız diyebilirim. Hemen etkili konuşmanın 7 yolunu anlatmaya başlayalım. Etkili konuşmanın 7 yoluna geçmeden önce şunu tekrar ifade etmekte fayda var. Etkili konuşarak insanları etkileyebilirsiniz. Hem özel hayatınızda, hem iş hayatınızda, hem de bir topluluk karşısında insanları etkileyerek hemen her anlamda daha başarılı olabilirsiniz. Hemen birinci maddeye geçelim. Birinci madde iyi bir şekilde hazırlık yapmak. Konuşmayı ikiye ayırabiliriz arkadaşlar. Bir tanesi hazırlıklı konuşma, bir diğeri ise hazırlıksız konuşma. Hazırlıklı konuşmada problem yok. Anlatacağınız konuyu iyi bir şekilde seçebilirsiniz, belirleyebilirsiniz. Konuyu etraflıca düşünüp ne anlatacağınıza karar verebilirsiniz. Ancak hemen bir parantez açalım. Eğer hazırlıklı konuşacaksanız ve bir metin okuması yaparak konuşacaksanız, metin okuması yaparak konuşmanın aslında topluluk karşısında çok da fazla etkili olmadığını hemen ifade etmekte fayda var. Bunun yerine kısa kısa notlar alarak ya da anahtar kelimeler yazıp onu önünüze koyarak hazırlık yaparsanız o zaman konuşmanız çok daha etkili bir hale gelecektir. Bir diğeri de hazırlıksız konuşma. Bir toplu yerde oturdunuz, herkes konuşma yapıyor. Sizin sıranız olmadığı halde, planlanmış bir şey olmadığı halde sizin isminiz anons edilirse, sizden de şöyle birkaç kelam etmeniz istenirse işte o zaman ne yapacaksınız? O zaman da konuşmaya başlamadan önce herhalde en fazla 30 saniye ya da 1 dakika gibi bir süreye sahipsiniz. İşte o süre içerisinde anlatacağınız konuyu zihninizde şöyle en azından geniş bir çerçeveyle daraltarak, belirleyerek konuşmaya başlarsanız o zaman çok daha iyi bir şekilde kendinizi ifade edebilirsiniz. Bir diğer mesele de konuşacağınız cümleleri zihninizde toparlayarak, belirleyerek kendinizi daha iyi bir şekilde ifade edebilirsiniz. Özellikle hazırlıksız konuşmalarda muhakkak hızlı konuşmaktan kaçınmak gerekiyor ve konuşacağımız her kelimeyi, söyleyeceğimiz her cümleyi olabildiğince düşünerek söylememiz gerekiyor. Düşünmeden ettiğimiz bir kelime bizi o konuşmada insanları etkilemek yerine zarara sokabilir değerli arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. İkinci maddemiz göz teması kurmak. İnsanlığın ilk yıllarından bugüne kadar göz teması kurmanın ne kadar önemli olduğu yüzlerce araştırmada ortaya konulmuş, kanıtlanmış bir durum. Göz teması kurmak hem Duygusal bağlarda hem de iş yerlerinde hem de toplu konuşmaların yapıldığı yerlerde çok önemli bir halde. Peki göz temasını ne kadar ve nasıl kuracağız? Göz teması kurarken olabildiğince orta yolu bulabilmemiz gerekiyor aslında. Az miktarda, az bir sürede göz teması kurarsak bunun aslında çok da fazla bir anlamı olmuyor değerli arkadaşlar. Onun yerine uzun süreli göz temaslarından da kaçınmak durumundayız. Çünkü uzun süre göz teması kurmak muhatabımızı bir süre sonra rahatsız edebiliyor. Kendisine karşı bir saldırgan davranış algılayabiliyor. Bundan dolayı da şöyle bir çalışma yapılmış. Biz konuşma yaparken özellikle etkili konuşma yapmak istiyorsak konuşma süremizin yaklaşık %30 ila %60'ı arasındaki süreyi göz teması kurarak geçirmemiz gerekiyor. Eğer böyle yapabilirsek işte o zaman konuşmamızı göz temasıyla daha etkileyici bir hale getirebiliriz. Gelelim üçüncü maddeye. Üçüncü maddemiz ise ses tonumuzu iyi bir şekilde ayarlamak. Tabii konuşma yaparken arkadaşlar duygu durumumuz değişik olabilir. Konuşmanın hemen öncesinde bir haber almış olabiliriz. Çok sevinçli olabiliriz, çok heyecanlı olabiliriz ya da çok üzüntülü de olabiliriz. Ancak bütün bunların yanı sıra o esnada profesyonel bir konuşma yapmamız da gerekiyor olabilir. İşte bunun için ne yapmamız gerekiyor? Ses tonumuzu öyle bir ayarlayacağız ki hem insanlar duymakta zorluk çekmeyecek hem de aynı zamanda yüksek bir ses tonundan insanlar rahatsız olmayacak. İşte bunun için de kafa sesi dediğimiz sesi kullanmamız gerekiyor. Eğer gırtlak sesini kullanırsanız değerli arkadaşlar, ses bir süre sonra sizi yormaya başlayacak ve aynı zamanda dinleyicileri de yormaya başlayacaktır. Onun yerine çok daha tiz bir ses kullanırsanız o da hem dinleyiciyi hem de sizi bir süre sonra yormaya başlayacaktır. Bundan dolayı da normal konuşma tonumuzdan aslında az bir fazla ses tonu kullanarak dinleyicilere kendimizi rahat bir şekilde ifade edebiliriz. Gelelim dördüncü maddeye. Dördüncü maddemiz ise beden dilimizi iyi ve doğru kullanmak. Beden dilinin ne kadar önemli olduğunu aslında değişik farklı videolarımızda da sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Şimdi de dördüncü madde olarak yine beden dili geldi, karşımıza çıktı. Beden dilini iyi kullanmak neden önemli? Çünkü iletişim esnasında aslında kullandığımız kelimelerden ziyade beden dilimiz çok daha önemli ve etkili bir hale geliyor. Hemen bir örnek verelim. Mesela bir arkadaşınız bir çanta almış. Size çantayı beğendin mi diye soruyor. Siz şöyle bir cevap veriyorsunuz. Çok beğendim dediğinizde o zaman çantayı aslında beğenmediğiniz beden dilinizden anlaşılmış oluyor. İşte Bundan dolayı da arkadaşlar topluluk önünde, iş hayatınızda ya da hatta ev ortamınızda, arkadaş ortamınızda da konuşurken beden dilinizi rahat ve konuşmanızı, anlattığınız meseleyi destekleyecek bir şekilde kullandığınızda konuşmanızın çok daha etkili, iletişiminizin çok daha sağlıklı bir şekilde olabileceğini ifade edebiliriz. Şimdi gelelim 5. maddeye. 5. maddemiz ise konudan uzaklaşmamak değerli arkadaşlar. Ne kadar süreniz olursa olsun muhakkak belli bir konuda, belli bir konunun çerçevesinde konuşmamız gerekiyor. Eğer konuşurken konuyu çok fazla dağıtırsak, örneğin araba üretiminden yola çıkıp sonra domates yetiştiriciliğinden çıkarsak o zaman konu çok fazla dağılacağı için dinleyicinin dikkati de dağılacaktır ve konuşmamızı etkili bir şekilde olmasını kendimiz engellemiş olacağız değerli arkadaşlar. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Az önce de ifade ettiğim gibi konuşacağımız konularla ilgili böyle küçük anahtar kelimeler yazıp önümüze koyarsak onlar bize tıpkı yolda karşımıza çıkan tabelalar gibi yol gösterici olacaktır. Ve bu şekilde de konuşmamızı çok konu çerçevemizin dışına çıkarmadan tamamlamış olacağız. Şimdi gelelim 6. maddeye. 6. maddemiz ise dinleyicinin dikkatini uyanık tutmak. Peki dinleyicinin dikkatini nasıl uyanık tutacağız? Şayet mizah yeteneğiniz varsa o zaman diğer konuşmacılara nazaran her zaman bir adım öndesiniz demektir. Neden? Çünkü siz bir şeyler anlatmaya başladınız. Konuşmacılar, dinleyiciler artık yavaş yavaş sıkılmaya başladı. Gözler başka yere kaymaya başladı ya da telefonlar çıkarılıp mesajlara bakılmaya başlandı. O esnada siz dinleyicinin dikkatinin dağılmaya başladığını anlayacaksınız ve bir espri patlatıp herkesin dikkatini bir anda o salona toplayabilirsiniz. Ancak herkesin mizah yeteneği yok ne yazık ki. O zaman da ne yapabilirsiniz? Mesela bir soru sorabilirsiniz. Çok sansasyonel bir ifade kullanabilirsiniz. Örneğin bir soru sorduğunuzda, evet değerli arkadaşlar, değerli katılımcılar, geçtiğimiz haftalarda hangi kitabı okudunuz? Konuyla bağlantılı olarak bir soru olması gerekiyor tabii ki. Biz diye bir soru yönelttiğinizde o zaman dinleyicilerin dikkati tekrar size doğru yöneltilmiş olacaktır değerli arkadaşlar. Ya da kısa bir anekdot paylaşmak, kısa bir hikaye anlatmak, bir fıkra anlatmak da dinleyicileri hem rahatlatacak hem de dikkatleri tekrar sizin üzerinizde toplayacaktır. Şimdi gelelim son maddemize. 7. maddemiz ise bize ayrılan süreyi asla aşmamak. 1-2 dakikadan elbette çok bir sıkıntı olmayacaktır. Ancak bize 15 dakika bir süre ayrılmışsa konuşmamız için bize 15 dakikalık süreyi 45 dakikaya uzatırsak o zaman hem o günün, o programın akışı bozulacaktır hem de aynı zamanda Dinleyicilerin dikkati olabildiğince dağılacaktır arkadaşlar. Bundan dolayı da süremiz ne kadarsa bizim konuşmamızı ona göre planlamamız gerekiyor. Tabii hani ilkokul, ortaokul yıllarından öğrendiğimiz konuşmanın ve kompozisyonun belli bir sıralanışı vardır. Giriş, gelişme, sonuç. Bize ayrılan 15 dakika bir süre olduğunu farz edelim. 15 dakika dolmak üzere ancak biz hala giriş bölümünü tam olarak bitirememiş durumdaysak o zaman bizim planlamamızda bir problem var demektir. Bundan dolayı da bu hataya düşmemek için konuşmadan önce muhakkak en az birkaç defa pratik yapmak, yani onun provasını yapmak gerekiyor değerli arkadaşlar. Eğer işte bu 7 maddeyi olabildiğince uygularsak o zaman hem hitabet anlamında, yani topluluk önünde konuşma konusunda, hem iş hayatımızda hem de özel hayatımızda konuşmamızın çok daha etkileyici olabileceğini ifade edelim.